Herkese merhaba. Bilin bakalım bugün hangi sesi öğreniyoruz? Bugün B sesini öğreniyoruz. B. B. Önce havaya bir tane büyük B, sonra da küçük B çiziyoruz. Hazır mıyız? İşte büyük B. Ve küçük B. Hadi bakalım. Şimdi de B sesiyle başlayan kelimeleri bulalım. Balon, boya, balina, bisiklet, bardak, balık, bebek. B sesiyle başlayan kelimeler. Şimdi siz de etrafınıza bakın. B sesiyle başlayan neler varmış bulun bakalım. Bay bay.